Şu geçen hafta oynanan e, geçen hafta oynanan maçlar vardı Dünya Kupası öncesi Süper Lig'de. E, ben Fenerbahçe e, yenildi deseler inanmazdım. İnanmam dediğim bir dönemdeyiz. E, ve Fenerbahçe iki bir kendi sahasında Kadıköy'de e, Arda kardeşler, Yusuf Başkan söylüyordu da.
Evet.
Ben Yusuf Başkan abartıyor diyordu, ben hak veriyorum yani.
Yusuf'a şimdi hak veriyor. He vallahi ya. Ben de çok diyordum Yusuf hakemlere çok yüklen.
Yani.
Hele bu Arda kardeşlere.
Evet. Yani bu aynı Enner Valencia'ya da Konya maçında iki sarı karttan kırmızı.
Hep onu. Yine. Evet.
Bu maçta da iki sarı karttan kırmızı.
Ya bu kadar olamaz yani gerçekten.
Evet, peki.
Tamam verebilir hakem.
Evet.
Sarı da verir, kırmızı da verir.
Evet.
Ama arkadaş yani orada da zaten adam pozisyonu görmedi.
Evet.
Bir haber kulağına bir şey mi geldi? Döndü kırmızı şeysi verdi kırmızıyı. Yani diyeceğim kendi gözüyle görse inanırsın yani değil mi Ahmet Hocam?
Evet. Abi yüzde yüz katılıyorum sana.
Yani görmeden verdi yani.
Bizim geçen seneki e, yayınımızda da ben bu V A R sistemi hakkında bir şeycikler demiştim.
Evet.
Evet. Arşivlerde de duruyor. Ben dedim ki maçı yöneten hakemi V A R sisteminde yanlış üflüyorlar kulağına.
Evet.
Bilmiyorum neler üflüyorsa.
Yanlışa sürüklüyorlar. Yanlışa sürüklüyorlar. Hakemi tedirgin ediyorlar sahada. Bunu ben yüz...
Ama o hocam zaten futbolda hakemlikte ne?
Ama bu, bu Arda kardeşler, Arda kardeşler bıldırcın gibi yağ bağlamış zaten.
Ha.
Belli.
Bir de Zeki Bey zaten görmediğin şeye niye çalıyorsun?
Efendim. Bir, bir de bir şey söyleyeyim.
Devam et değil mi?
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Hiçbir şey yoktu
Yani
Ben bir şey söyleyeyim.
pozisyonda.
Aklıma hemen şu geldi. Kadıköy. Müthiş bir Fenerbahçe var. on bir yani on biri sahada kaldığı sürece yenilemeyecek şu dana armada olan bir Fenerbahçe var. Fenerbahçe on bir kişiyi kimse yenemez. Şu anda evet, evet yani gerçek.
ya hoca da öyle diyor ya. Biz illa on kişiyle yenileyiz.
Ama şuraya da şey yapalım Zeki abi. Gerçekten ciddi anlamda ilk önce Fenerbahçe çok büyük bir sempati kazanmaya başladı.
Evet.
Evet doğru.
Tabii futbolu sevdirdi, futbolu.
Yani tarafı tarafta
Evet, futbolu
Herkes.
bunun da en büyük etkeni aslında Ali Koç'un en iyi yaptığı Jesus'u takıma kazandırması.
sevdirdi. Evet.
Jesus'tan kaynaklanan çok büyük bir sempatizm başladı.
Evet, şu an.
Ben bile çok yakın ilgilenmeye başladım Fenerbahçe'yle.
Evet.
Sempati duydun.
Ee, açık ve net söyleyeyim, adamın saha duruşu, dominantlığı, futbolcularla iletişimi, vücut dili, futbolcunun hiçbirisi hocasından rahatsız değil.
Evet. Teknik direktörlük dersi veriyor mu Türkiye'de şu anda?
Ya fazlasını veriyor.
Teknik. Yani diğerler.
Fazla, çok fazlasını veriyor.
Ahmet Hocam şunu söyleyeyim, dikkat ettiniz mi? Milli maçta milli takım da onun sisteminde oynadı.
Değil mi?
Üçlü, beşli. Yani top onlarda olursa beşliye geçiyor. Aynı sistem oynadı değil mi Ahmet Hocam? Siz hocalık yapmışsınız. Yani bak görüyor musun ben ne dedim? Ya milli takım Türkiye'den herkes işte yeni hoca olmuş arkadaşlar bu adamdan yaralansın ya.
Evet.
Ya kötü değil, öğrenmek kötü bir şey değil.
Kesinlikle abi. Kesinlikle.
Tabii canım.
Kesinlikle.
Gerçekten bir duruşunu alsın örnek.
Kesinlikle.